Evet gençler, bugünkü konumuz zihinden toplama ve çıkarma işlemleri. Peki biz bunları neden kullanıyoruz? Basit, akıldan, pratik bir şekilde hani işlem yapmak istediğimiz zaman bu yöntemlere başvuruyoruz. Peki ille de şunu yapmalısınız, bunu yapmalısınız bir dediğimiz yöntem var mı? Hayır, yok. Burada hangisi kolayınıza geliyorsa kendinize göre seçeceksiniz, beğendiğinizi alıp yapacaksınız. Hadi bakalım yöntemleri inceleyelim. İlk önce kalemimizin rengini seçelim. Yöntem 1. Doğal sayıları toplarken onluk ve birliklerine ayırma. Sayılar onluk ve birliklerine ayrılır. Onluk ve birlikler kendi aralarında toplanır. Elde edilen sonuçlar toplanır. Oldukça kolay bir yöntem. Bir örnek üzerinden inceleyelim. 36 ne diyordu sayılar? Onluk ve birliklerine ayrılır. O halde 36'yı ayıralım. 30 ve 6 şeklinde. 22'yi ayıralım. 20 ve 2 şeklinde. Onluklar kendi içerisinde, birlikler kendi içerisinde toplanıyordu. Onluklarımız burada toplamış ne gelmiş? 50. Birliklerimiz burada toplamış ne gelmiş? 8. Daha sonra bu ikisini de toplamamı istiyordu. 50 ile 8'i toplayarak 58'i bulduk. Yöntemimiz 2. Doğal sayıları onu referans alarak toplama. Toplanan sayının birinden birlikleri alıp sayıyı onun katı olarak düzenleriz. Ardından sayıları toplarız. Mesela bakalım şimdi. Elimde ne var? 55 ve 48. Onun katı şeklinde düzenlemek istediğimde 55'i onun katına getirmek için ne yapıyorum? Ya 5 ekliyorum ya da 5 çıkartıyorum. Peki 48 için ne yapıyorum? 48'e 2 eklediğimde onun katı haline gelir. O halde en küçük olan ekleme çıkarma 48'de olduğu için 48'i ele alarak işlemimizi yapalım. 48'e ben 2 ekleyeceğim. Peki bu 2'yi nereden alacağım? Tabii ki de hemen yanındaki sayıdan alacağım. Yanındaki sayıdan 2 alıp 48'e verdiğimde 48 artık ne haline geliyor? 50. Peki 55'ten 2 alıp 48'e verdiğim için 55 artık kaç oluyor? 53. Daha sonra bu ikisini topluyorum. 103 olmuş oluyor. Bu sayı tabii ki de 55 ve 48'i toplamaktan daha kolay olmuş oluyor. Şimdi diğer yöntemlerimiz için sayfamızı ilerletelim. Yöntem 3. Üzerine sayma yöntemiyle toplama. Sayılardan birinin diğer üzerine diğer sayının onluklarını sırasıyla ardından da birliklerini sırasıyla ekleriz. Şimdi elimde ne sayılarım var? 41 ve 34 sayılarım var. Sayılardan birini onluklarına ve birliklerine ayırarak ekleyeceğim için ben ilk başta tabii ki de küçük olan sayıyı parçalamayı tercih ediyorum. Onar onar ve birer birer ekleyeceğim için 30'u 10 artı 10 artı 10 artı 4 şeklinde parçalıyorum. Neydi benim ilk sayım? 41. 41'e 10 ekledim 51. 10 ekledim 61. 10 ekledim 71. 4 ekledim 75'e ulaşıyorum. Oldukça kolay oldu.
Yöntem 4. Toplanması kolay olan sayılardan başlama. İkiden fazla sayı toplanırken basamakları toplamı onun katı olan sayılar öncelikle toplanır. Şimdi mesela inceleyelim. 22 var, 17 var, 18 var. Ne diyordu bana? Basamakları toplamı onun katı olacak. O halde birler basamaklarını inceleyelim. Hangilerinin toplamı onun katı olacak bakalım. Baktığımda birler basamaklarında 2 var, 7 var, 8 var. Topladığımda onun katı olanlar hangileri? Tabii ki de 18 ve 22. O halde ilk önce bu iki sayıyı topluyorum ve cevabını 40 buluyorum. Daha sonra 40'a 3. sayı olan 17'yi ekliyorum ve cevabı 57 buluyorum. Yöntem 5. Doğal sayıları çıkarırken bakın az önce hep toplamayla ilgili zihinden örnekler verilmişti. Bu sefer çıkarmaya geçmişiz. Doğal sayıları çıkarırken onluk ve birliklerine ayırma. Sayıların onluk ve birliklerini kendi içerisinde çıkartırız. Sonuçları toplarız. Bunu ilk gördüğümüz toplama işleminin kısa yöntemiyle alakalıydı. Bunun aynısını çıkarma işlemi haline vermiş. 57 ve 35 için onluk ve birliklerini ayırarak konuşalım şimdi. 57'yi ayırdığımda ne olmuş oluyor?
50 ve 7.
50 ve 7. 35'i ayırdığımda ne olmuş oluyor?
30 ve 5 hocam.
30 ve 5 olmuş oluyor. Yapacağım şey ne? Onlukları kendi içerisinde çıkarmak, birlikleri kendi içerisinde çıkarıp sonuçları toplamak. 50'den 30'u çıkardım, 20 buldum. 7'den 5'i çıkardım, 2 buldum ve daha sonra bu ikisini topladım, 22'ye ulaştım.
2 toplarsam 22.
Yöntem 6. Eksilen sayıyı çıkan sayıya tamamlayarak çıkarma. Eksilen sayıya ulaşabilmek amacıyla çıkan sayıya onluk ve birlikler eklenir. Şimdi bakın gençler, çıkarma işlemi yapıyorum ama eksilen sayının üzerine saya saya bakıyorum. Ne zaman eksilen sayıya ulaşmış oluyorum? 97 ve 42 için düşünüyorum. 42'nin üzerine onluklar ve birlikler ekleyerek en son kaçta 97'ye ulaştığımı bulacağım. 42'ye 10 ekledim 52, 10 ekledim 62, 10 ekledim 72, 10 ekledim 82, 10 ekledim 92. Şimdi tekrar 10 ekleyebilir miyim? Hayır. Çünkü 92'ye 10 eklersem 102 olmuş olur. Ama benim ulaşmam gereken sayı 97 idi. O halde artık 10 eklemeyi bırakacağım. 92'de kalacak. Artık birlik eklemeye geçeceğim. Kaç tane birlik ekleyince 97'ye ulaşıyormuşum? 5 tane birlik ekleyince. Hadi bakalım hesaplayalım. Kaç eklemişiz? 10, 20, 30, 40, 50. 5 tane de birliğim vardı. Toplam kaç eklemişiz? 55.
Hocam bunu genelde bakkalcılar yapıyor bu yöntemi.
Yani efendim canım.
Demek onlar da matematik biliyorlarmış yani o zaman.
Aynen öyle. <laughs> Kesinlikle. Zaten onların hesapları sürekli yaptıkları için bizden hızlı olmuş oluyor genelde.
Bakalım son yöntemimizi inceleyelim. Diyor ki bize doğal sayıları onar onar ve birer birer eksilterek çıkarma. Eksilen sayıdan çıkan sayıyı onluklar ve birlikler halinde çıkartırız. Düşünüyorum şimdi. 77'den 24'ü çıkartacağım. Onar onar ve birer birer eksilterek dediğine göre hemen 24'ü parçalıyorum. 24 neyden oluşuyor? 10 artı 10 artı 4'ten oluşuyor. O halde ben 77'den direktmen 24'ü çıkarmak yerine sırayla bunları çıkardığımda işlemimi zihinden gayet pratik bir şekilde yapabilirim. 77'den 10 çıktı 67, 10 çıktı 57, 4 daha çıktı 53 sonucuna ulaşıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.